Selamlar arkadaşlar. M E B A G S iki yüz yirmi iki sayılı kanunun üçüncü dersiyle devam ediyoruz. Dediğim gibi bugün de dersi gene fazla uzun tutmayacağım. Konular üst üste çok fazla birikmesin diye ve gene ders sonunda soru çözümü yapacağım arkadaşlarım. Fazla vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Şimdi üçüncü bölümde okula devam devamsızlıkla ilgili arkadaşlarım kararlar karşımıza çıkacak, maddeler karşımıza çıkacak, düzeltiyorum. Ne demiş maddemiz bakalım, elli ikinci maddedeyiz arkadaşlarım. Her öğrenci velisi yahut vasisi veya aile başkanı çocuğunun mecburi ilköğretim kurumuna muntazaman devamını sağlamakla ve özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu üç gün içinde, en geç üç gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüdür. Neden? Unutmayalım, ilköğretim zorunluydu. İlköğretim zorunlu olduğu için çocuğunu okula göndermek zorundasın. Veli, vasi ya da aile başkanı arkadaşlar. Ha dedim ki çocuğumu okula gönderemiyorum. Gönderemiyorsam da bunun bir özrü olması lazım, bir nedeni olması lazım. Bunu da en geç üç gün içerisinde okula bildirmek zorundayım. Devam ettim arkadaşlarım. Hala madde elli ikideyim. Mülki amirler, ilköğretim müfettişleri ve zabıta teşkilatı. İlköğrenim çağındaki çocukların mecburi ilköğretim kurumlarına devamlarını sağlamakla veli yahut vasi veya aile başkanlarına. Arkadaşlarım burası bir kalıp zaten, dikkat ederseniz. Yani öğrenci veli dediğim velisi diye isterseniz kısaca kodlayın orayı. Ama öğrenci velisi dediğim zaman aklımıza şu gelecek: veli, vasi, aile başkanı. Bu üçü bir arada olsun. Ee, cümle kalabalığından kurtulmuş oluruz. Kısaca veli diyelim biz şimdilik buraya. Ee, ve okul idarelerine yardımla her türlü tedbiri almakla vazifelidirler. Burası açıklama yaptığım için belki birazcık dağılmış olabilir. Tekrarlayayım arkadaşlarım. Mülki amirler, ilköğretim müfettişleri ve zabıta teşkilatı. Diyor ki sen çocuğunu okula göndermiyorsun. Üç günü de geçti. Bana mazeret bildirmiyorsun. E o zaman ne olacak? Hemen veliye arkadaşlar e, bildirim yapıyoruz. Diyoruz ki e, okul, okul idaresine yardımda bulunuyor mülki amirler, ilköğretim müfettişleri ve zabıta teşkilatı ve çocuğun okula devamı sağlanıyor. Madde elli iki idi. Hala devam devamsızlık, bu bölümde sadece burayı anlatacağım. Okula devam etmeyen öğrencilerin devamsızlık sebepleri. Devamsızlık sebepleri okul idarelerince ve ilköğretim müfettişlerince araştırılarak devama engel olan maddi ve manevi sebeplerin giderilmesine çalışır. Yani bu ne demek oluyor?
Ee, öğrenci ailesine yardım etmek zorunda ya da para kazanmak zorunda, çalışmak zorunda ki inşallah böyle bir durum olmaz. Ya da manevi sebepler olabilir arkadaşlar. Ee, psikolojik sorunlar olabilir, aile içi başka baskılar olabilir. Bu sorunlardan dolayı eğer çocuk okula devam edemiyorsa ne oluyormuş? Okul idarelerince, ilköğretim müfettişlerince bunun nedeni araştırıyorlar, araştırılıyor. Okul idareleri ve ilköğretim müfettişleri araştırıyor. Bu sebeplerin giderilmesi mümkün olmadığı takdirde köylerde muhtara, diğer yerlerde mülki amirlere bildirilir. Atıyorum bu ailenin ekonomik durumu uygun değil. Tamam mı? Tamam, ilköğretim ücretsiz ama bunun ulaşımı var, başka sorunu var. Bunlar mümkün değil ya da idarede gönderemiyor arkadaş, yardım edemiyor. Ee, İlköğretim müfettişleri de bu konuda bir şey yapamıyor. O zaman köylerde muhtara, diğer yerlerde yani ilçe ve merkezde ise mülki amirlere bunu bildiriyormuşuz. Bu makamlarca da gerekli tedbirler alınması gerekiyor. Okul idareleriyle muhtar ve mülki amirlerin bu vazifeleri devamsız öğrenciler hakkındaki kovuşturmanın her safhasına devam eder. Kovuşturma kelimesini arkadaşlarım birçoğunuz ilk defa duymuşsunuzdur. Dürüst olayım, ben de ilk defa duydum. Hemen anlamını buldum zaten. Kovuşturma yasalara göre yapılan soruşturma ve araştırma işlemleriymiş. Yani çocuğunu da okula göndermeyen veliler için bir soruşturma açılıyor arkadaşlarım. Okul idareleri, muhtar ya da mülkiye amirler, şöyle diyelim hatta okul idaresiyle muhtar ya da mülki amir, köyde ise muhtar ya da diğer yerlerde ise il ve ilçelerde ise kasabalardaysa mülki amirler bu soruşturmayı takip ediyor. Geçtim burayı da. Geldim zorlayıcı sebepler dışında çocuğun ailesi yanında kalmamasını gerektiren, ailesi yanında kalmamasını gerektiren ailede ölüm, yaralanma, düğün, askere gitme, bağ, bahçe, tarla ve sürüde tarım ve hastalık savaşı yapılması gibi sebepler sebeplerle öğrenciler bir yıl içinde on beş günü geçmemek üzere kim tarafından? Okul idareleri tarafından izin veriliyor. Fakat tekrar söyleyeyim. Bakın ailesi yanında kalmasını gerektirecek bazı durumlar olması lazımmış. Bu durumlarda neymiş? İşte aile büyüğünün vefat etmesi, e, yaralanma, düğün, aile, aile büyüğünün askere gitmesi, yani çocuğa bakan kişinin askere gitmesi, çocuğa bakan kişinin vefat etmesi ya da tarlada sürü, tarlada e, tarım zararlısı var, yani e, ya da hayvan sürüleri var, sürüde hastalık savaşı var. Bu gibi durumlarda okul idareleri ne yapıyormuş? on beş günü geçmemek üzere öğrenci devamsızlık izni verebiliyor.
Diyelim ki o durumlar dışında hastalık, salgın hastalık da olabilir, sel, kar, deprem ve yangın gibi okul idaresince takdir edilecek sebeplerle okula gelmeyen öğrenciler izinli sayılırlar. Bakın gene okul idareleri burada belirliyor. Okul idaresi diyor ki tamam burada hastalık var ya da bu bizim köyümüzde sel oldu, aşırı kar yağışı var, tipi var, öğrencilerin yola çıkması imkansız, valinin ya da kaymakamlığın o anda bir iletişim kopukluğu var ya da okul binası yandı. Okul idaresi o zaman ne diyormuş? Okula gelmeyen öğrencileri izinli sayıyorum. Tabii buna, bunun kararını burada okul idaresi karar verebiliyor. Bu hallerin dışında elli üçüncü madde gereğince yapılacak teşebbüs ve alınacak tedbirlere rağmen. Yani işin özü arkadaşlar. Bir önceki maddemizde zorunlu sebepler vardı ya. Hani neydi? Hemen bir geri dönelim. Ailesinin yanına kalmasını gerektiren durumlar vardı. Ailede ölüm, yaralanma, düğün, askere gitme, bağ bahçede, tarlada ya da sürüde hastalıklar, zararlarla mücadele vardı. Ya da bunların dışında arkadaşlarım ne demiş? Çocuğunu okula göndermeyen, bu durumlar yok ama gene de çocuğunu okula göndermiyor. Verilen izin müddetini geçiren, on beş gün izin hakkı vardı değil mi? on beş gün. Ama ne olmuş? Atıyorum yirmi gün olmuş, bir ay olmuş, çocuğunu hala göndermiyor. Geç nakil yaptıran, okul çevresi dışına çıkarak izini kaybettiren, çocuğun devamsızlık durumunu özürsüz olarak zamanında okul idaresine bildirmeyen. Yani işin özü çocuğunu az önce saydığımız geçerli haller dışında göndermemiş. Yani ne olursa olsun göndermemiş arkadaşlar. Öğrencinin veli, velisi, kısaca şuraya veli diyorum arkadaşlar. Veli, vasi, aile başkanı üçlüsüne. Öğrencinin velisi okul idaresince köylerde muhtarlığa, diğer yerlerde mülki amirliğe hemen bildirilir. Yine kim bildiriyor arkadaşlar? Okul idaresi bildiriyor. Okul idaresi diyor ki ben bugünler şuradaki e, sebeplerden dolayı ya da atıyorum hastalık var, sel var, kar var, okulda yangın çıktı. Bunlardan dolayı ben öğrenciye izin verdim. En fazla da on beş gün izin verdim. Aradan yirmi gün geçti. Hala öğrenci gelmiyor. O zaman okul idaresi ne yapıyor? Köyde ise muhtara bildiriyor. Ama diğer yerlerde ise mülki amirlere bildiriyormuş. Muhtarlar ve mülki amirler en geç üç gün içinde durumun veli, durumun öğrenci velisine tebliğini sağlar. Şu üçlemeye veli diyorum demiştim. Yani durumu en geç üç gün içerisinde muhtar ne yapıyormuş? Çocuğun velisine bildiriyor. Tebliğ etmek, bildirmek. Yapılan tebliğde okulca kabul edilecek geçerli sebepler dışında, geçerli sebeplerimiz az önce saydıklarımız arkadaşlar, çocuğun okula gönderilmemesi halinde idari para cezasıyla cezalandırılacağı bildirilir. Gene hemen örneklendirelim bunu. Diyelim ben e, bilmem nerenin bilmem neresindeki bir köydeyim. Sürüm var, sürümde hastalıklarla uğraşıyorum ya da meraya çıktım, yirmi gün geçti, okul bana on beş gün izin vermişti ve on beş günü geçtim. yirmi gün oldu. Ben hala çocuğumu okula göndermedim. İlköğretime göndermedim. O zaman ne oluyor? üç gün içerisinde köydeysem okul idaresi muhtara söylüyor. Muhtar da geliyor bana söylüyor. En geç üç gün içinde. Ben de ne yapıyorum? Buna rağmen tamam eyvallah bana söylediniz ama ben gene çocuğu göndermiyorum. Ben çocuğu gene de göndermiyorsam bu sefer de ne oluyor bana? İdari para cezası geliyor arkadaşlar. elli beşinci madde gereğince. Anlaştık mı? O olayı hikayeleştirirsek bu şekilde karşımıza çıkabilir. Hikayeleştirilmiş sınav soruları da hazırlıyorum. Bu arada aklınızda bulunsun. Devam ettim arkadaşlar. Bakın bu cezalar ne kadar caydırıcıymış. Bir, bir önceki slaytta moralim biraz yerine gelmişti. Bu sayfaya geldiğimde bir, bir tık moralim bozulmadı değil, bana hak vereceksiniz. Muhtarlıkça veya mülki amirce. Muhtarlıkça diyorsam olay köyde geçmiş. Köy dışındaysam mülki amire başvurdum. Yapılan tebliğe rağmen çocuğunu okula göndermeyen veli tespit, e, okul idaresince tespit edilir. Çocuğun okula devam etmediği her gün için beş on beş Türk lirası para cezası verilir. Ne kadar para cezası veriyormuşum? Bakın ne kadar caydırıcı. on beş Türk lirası. Her gün için on beş lira. Yani atıyorum ben çocuğumu on beş gün okul idaresi izin vermişti. yirmi gün göndermedim. Ne yaptı? beş gün yaptı değil mi? O zaman arkadaşlar beş gün için ne kadar para cezası kesildi bana? Aman tanrım, yetmiş beş lira. Ne kadar acımasız bir ceza. Bu para cezasına rağmen çocuğunu okula göndermeyen veya göndermeme sebeplerini okul idaresine bildirmeyen çocuğun velisine beş yüz Türk lirası para cezası kesilir. Şimdi arkadaşlar ben çocuğu dedim ki yirmi gün göndermedim. beş gün için yetmiş beş lira para cezası ödedim değil mi? Ve ben çocuğu hala okula göndermiyorum. O zaman ne oluyor? Bana bir beş yüz Türk lirası daha para cezası kesiliyormuş arkadaşlar. Yani artık benim borç oldu size beş yüz yetmiş beş T L.
Okul idareleri ve mülki amirlerce bu kanuna göre usulen sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlar veya gerçeğe uymayan beyanda bulunanlara yüz Türk Lirası da para cezası verilir. Şimdi arkadaşlar, köydeyim, muhtar beni çağırdı. Okul idaresine geldim. Dedi ki bana müdür o ya da okul idaresi. Kardeş biz sana on beş gün izin verdik. yirmi gündür bu çocuk yok. beş gündür nerede? on beş gün tamam izinliydin. Ya işte şey oldu da şu oldu da ben çocuğu gönderemedim. Bu yüzden gönderemedim. Ne yapıyor? Bunu okul idaresi kabul etmiyor. Çünkü ne dedi? Sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlar. Cevap vermekten kaçındım, uydurdum ya da gerçeğe uymayan beyan verdim. Konuşmama hakkımı kullanıyorum. Mahkemede değilim ben, okuldayım. Konuşmama hakkı diye bir şey yok. Çocuğunu okula göndermek zorunlusun. Mecburi bir durum var. Dediğim gibi cevap vermekten kaçınıyorsan ya da gerçeğe uymayan beyan veriyorsan da yüz Türk Lirası daha ceza ödüyorsun. Aha da sana oldu cezan altı yüz yetmiş beş T L. Tabii ben çocuğu beş gün geç gönderdim ya da göndermedim. on beş gün izni beş gün geçtim. Bu hikayede arkadaşlar altı yüz yetmiş beş T L oldu ceza. Devam ettik arkadaşlar. Hemen şuradan vurgulayıcımı seçtim. İlköğrenim çağında olup da mecburi öğretim kurumlarına devam etmeyenler. Bak bu madde gerçekten çok güzel bir madde. Çocuğum ilköğretim çağında ama ilköğretime devam etmeyenler. Yani çocuğu ilköğretime göndermedim. Hiçbir resmi ve özel iş yerinde veya her ne suretle olursa olsun çalışmayı gerektiren başka yerlerde ücretli veya ücretsiz çalıştırılamaz. Ben çocuğumu okula göndermedim. Okul çağında. Ne diyelim? Hadi bu başka bir hikaye yazalım bu sefer. Hep aynı hikayeden gitmeyelim. Ben hanımın çiftliğinde çalışıyorum. Öyle bir dizi vardı. Umarım reklama girmiyordur bu. Ne yaptım? Bir de küçük çocuğum var. Ne yaptım? Çocuğu ilk öğretime göndermedim. Tamam mı? Ben şey diyemem. Çocuk çiftlikte çalışıyor diyemem. Neden? İlköğretim çağındaki çocuk ilkokula devam, ilköğretime devam etmiyorsa ücretli veya ücretsiz hiçbir şekilde bu çocuğu çalıştıramazsın. Yani bu çocuk çalışmayacak arkadaşlar. Devam ettik. Bunun devamı da var. Diyelim ki şimdi çocuğu ilköğretime göndermedik. Hikaye oradaydı. Diyelim ki bir de ilköğretime gönderiyorum. Ben gene bir hanımın çiftliğinde çalışıyorum. Benim de bir çocuğum var. Tamam mı? Bu çocuğu okula da gönderiyorum. Okula da gönderiyorum. Bu gibi durumda ne oluyormuş? İlköğretim kurumlarına devam ettiklerini belgeleyenler ise öğrenci belgesi aldım. Çocukların çalıştırılmasını düzenleyen kanun hükümlerini uygulamak şartıyla ancak ders zamanları dışında bu gibi yerlerde çalışabilirler. Ben şunu diyemiyorum. Benim çocuğum ilköğretim çağında okula da gönderiyorum.
Ya işte bize salı günü tüm gün işte hasat var. Tüm gün işte ne, ne diyeyim işte ekin ekme var. Çocuğu okula göndermeyeceğim. Onu diyemiyorum. Çünkü diyor ki, doğru bir şey değil bu arada çocuğu çalıştırmak da. Çocuğu ilköğretime gönderiyorum ama çalıştırmam da gerekiyor. Tamam mı? Çalıştırmam da gerekiyor. Ama diyor ki yasa, okul çağında ders saatinde çalıştıramazsın. Ders saatleri dışında çocuk çalışabilir. Bunu da unutmayalım. Devam ettik. İlköğretim çağında bulunan ve mecburi ilköğretim kurumlarına devam eden çocukların bu kanunda gösterilen Milli Eğitim Bakanlığı'nca açılmasına izin verilmiş olanlar olunan olanlar dışında her ne ad, adı altında kurulmuş olursa olsun özel kurs ve dershaneleri kabulü yasaktır. Arkadaşlar işin özü şu, bu madde elli dokuzuncu madde biraz karışık gelmiş olabilir de şöyle özetleyeyim ben size. Ee, ben ders saatleri içerisinde çocuğumu hiçbir özel kurs ya da dershaneye gönderemem. Tamam, ders saatleri içerisinde. İşin daha da özüne inecek olursam, ilköğretim çağındaki bir çocuk bağlı olduğu ilköğretim okulunda, ilkokulda, tamam mı? Ders saatleri dışında hiçbir ders saatleri içerisinde hiçbir şey yapamaz. Ne yapacaksa ders saatleri dışında yapacak. Çocuk okula gönderilmiyorsa bile gene ders saatleri içerisinde o çocuğa hiçbir şey yaptırmamanız gerekiyor. Tek istisna neymiş? Milli Eğitim Bakanlığı'nca açılmasına izin verilmiş olanlar dışında. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nca izin verilmiş bazı durumlar varsa orada sıkıntı yok. O zaman zaten okul programıdır. Çocuk bir yere bir şekilde devamı sağlanıyordur. Şimdi evet arkadaşlar geldik yine sorularımıza. Devam devamsızlıkla ilgili konumuz bu kadardı. Yani sorularımıza bakalım. İlköğretim çağında olan çocukların çalıştırılması ile ilgili aşağıdaki bilgiler incelendiğinde hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır? İlköğretim kurumlarına devam ettiklerini belgeleyenler ancak ders zamanları dışında çalışabilirler. Evet, ne demiştik? İlköğretim okulunda çocuk ilköğretim okulu öğrenci belgesi var. Çalışma izni de var. Çalış, yani bir şekilde çalışabileceğim kanunlara göre çalışabileceği bir yer var. Ama nerede çalıştırıyordum? Daha doğrusu ne zaman çalıştırabiliyordum? Ders zamanları dışında çalıştırabiliyordum, değil mi? O zaman birinci maddem doğru. İkiye baktım.
Tarla ve sürüde tarım ve hastalık savaşı yapılması gibi sebeplerle otuz gün süre ile öğrenci çalıştırılabilir. Doğru mu? Yanlış. Neden? Çünkü sürem otuz gün değil. Kaç gündü? Okul idaresi bana maksimum on beş gün izin veriyordu. Değil mi? on beş gün. O zaman iki yanlış. üçe baktım. İlköğretim kurumlarına devam ettiklerini belgeleyen çocukların çalıştırılmasını kanun hükümleri düzenler. Doğru. Ki bu kanun hükümleri de ne diyordu arkadaşlar? Çocuk ders saatleri içerisinde çalıştırılamaz. Ders saatlerinden sonra çalıştırabilirsin. Dörde baktım. İlköğrenim çağında olup da mecburi öğretim kurumlarına devam etmeyenler hiçbir resmi ve özel iş yerinde çalıştırılamazlar. Evet arkadaşlar, hiçbir resmi ya da özel iş yerinde çalışamıyordu. Çocuk ilköğretim çağında mecburi ilköğretim kurumlarına devam etmiyor. Fark etmez. O çocuğu sen kesinlikle çalıştıramazsın. Soru neyi sormuştu? Yanlış olanı sormuştu. Yanlışımız yalnız iki. Bu sorumuzun cevabı B şıkkı. Bir diğer soruya geldim arkadaşlarım. İlköğrenim çağında olup da mecburi ilköğretim kurumlarına devam etmeyenler. İlköğretim çağında olup da mecburi ilköğretim kurumlarına devam etmeyenler hangi durumlarda resmi veya özel iş yerlerinde çalıştırılabilirler? Hangi durumda çalıştırabilirler arkadaşlar? Bir düşünün bakalım. Özel izinle çalışabilirler mi? Ders zamanları dışında çalışabilirler mi? Ders zamanları süresince çalışabilirler mi? Yoksa çalıştırılamazlar mı? Ne demiştik? Eğer sen çocuğunu okula göndermiyorsan çocuğunu da çalıştıramazsın. Yani illa çalıştıracaksan gene de okula göndermek zorundasın. İlköğretim çağında olup mecburi ilköğretim kurumlarına devam etmeyenler hiçbir şekilde çalıştırılamaz. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? altı on dört yaş aralığı ilköğretim çağıydı hatırlarsanız. Eğer öğrenci ise çalışabilir. Öğrenci değilse hiçbir şekilde çalıştırılamaz. Ücretli veya ücretsiz çalıştırılamaz. Bu yaş maksimum kaç olabilir dersem bu yaş maksimum on altı olabilir. Çünkü neydi? İlköğretim yaşını doldurduğu halde ilköğretimi bitiremeyenlere en fazla iki yıl izin veriliyordu. Bir diğer soruya geldim. Geçerli sebepler dışında öğrencisini okula göndermeyen veli veya vasi veya aile başkanı. Bu üçlüyü artık kısaca veli diyecektim arkadaşlar hatırlarsak. Veli, vasi, aile başkanı. Bu üçü zaten hep bir arada. Aşağıdakilerden hangisi uygulanır?
Geçerli sebepler dışında öğrencisini okula göndermiyorsa idari para cezası uygulanır. Tutuklanma uygulanmaz. Denetimli gözaltına alınma yok. Uyarılma yok. Geçerli bir uygulama yapılmaz. Yanlış olur. Uyarılma var arkadaşlar ama ne oluyordu? En geç üç gün içerisinde uyarılıyordu. Fakat hala da göndermiyorsa idari para cezası kesiliyordu. O yüzden bu sorumuzun cevabı A şıkkı olur. Geldim bir diğerine. Öğrencilerin okul idaresince izinli sayılabilmesi hangi durumlarda geçerlidir? Hangi durumlarda okul idaresi izinli sayabiliyordu? En fazla on beş gün süreyle deprem, sel, kar, yangın. dört durumda da okul idaresi öğrenciyi on beş gün süreyle izinli sayabiliyordu. Evet, artık bir sonraki dersimiz dördüncü bölüm olacak. Ne zaman? Büyük ihtimal yarın akşam yüklerim onun da videosunu. Beğendiniz, dinlediğiniz ve derse katıldığınız için teşekkür ederim. Yalnız beğeni sayıları bir tık düşük. Eğer videolarımı beğenirseniz arkadaşlar, o da beni tabii ki aşka getirecektir. Daha fazla video çekmeye ya da daha fazla soru yayınlamaya teşvik edecektir. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız, abone olursanız ve paylaşım yaparsanız sevinirim. Bir iki de yorum atın arkadaşlar. Biraz üst sıralara yükselmeyi hak ediyorum diye düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyorsanız da canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.